Türkiye'nin puanının hiç bu bantta gezeceğini hiç tahmin etmiyordum. İçerikte zaten siz de görünce şaşıracaksınız. Garip bir video oldu benim için. Dostlar merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda anketten, yani topluluk bölümünden size sorduğum bir ülke seçin, oradaki insanların genel olarak skalada puanlarını hesaplayalım dediğimiz bir seri açtım. Türkiye daha fazla yoğunlukta çıktığı için Türkiye'yi yapacağız bugün. Ben genel olarak gördüğüm itibariyle bunların skalalarını söyleyeceğim. Sizin katılıp katılmadığınız noktalar varsa bana söyleyebilirsiniz. Videoyu çok uzatmayacağım. Bu videonun sayfasını da aşağı etiketleyeceğim. Bir reaksiyon videosu olduğu için herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Yavaş yavaş bak başlayalım, sokakta gezelim. Kimseyi aşağılayacak nitelikte kötü herhangi bir yorum yapılmayacaktır burada. Sadece genel popülasyonun skalasını, puan ortalamasını birlikte alacağız. Onun dışında yakında hard maxing videomuz geliyor. Bir de açık kaynaklı yaptığım bir face rate e, internet sitesi var. Onunla ilgili de bir videoyu yakın zamanda gönderiyor olacağım. Onun dışında eğitim videolarına da devam edeceğiz. E, farklı bir yere geçtiğim için setup biraz bozuldu. Onları ayarladıktan sonra o videolara da başlayacağız. Şimdi İstanbul'da biz biraz gezelim. Şöyle ileri alalım biraz, buradan başlasın. İlk baktığımda gördüğünüz gibi bir arkadaş var burada. Potansiyelli olabilir diye düşünüyorum. Pek emin değilim. Bu arkadaş biraz yağ oranında hafif problem var. Bu arkadaşa M T N diyebiliriz. Bu arkadaşa ise biraz yaklaştırıp bakalım bir. Bu arkadaş biraz potansiyeli var ama göz yerleşimi, burun yapısında biraz problem olduğu için bunu da şimdilik yani L T N kategorisinde değerlendirebiliriz. Yani yağ oranı çok yüksek olan kişiler hakkında ekstra bir yorum yapmayacağım. Çok yaşlı insanlar hakkında ekstra bir yorum yapmayacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Buradan baktığımda M T N arka taraftaki H T N olabilir arkadaki hanımefendi. Öndeki M T N idi. Bu H T N civarında görünüyor. Sizin de yorumlarınızı burada bekliyor olacağım. İstanbul sokaklarında birlikte tur atacağız bugün. Burada karizmatik bir abimiz güzel bir fotoğraf çektiriyor. Saygı olmadığı için önünden geçiyorlar. Bakalım. Şuradaki abimizi durduralım. L T N diyorum. Çünkü yani tam görmüyorum ama mentolabial açısında problem var. Dudağı geride, yani diş yapısında biraz problem olduğunu düşünüyorum. Bu abinin yüzünün öne gelişimi iyi. Burun yapısında biraz problem var. Nazal projeksiyonunda, göz yerleşiminde biraz problem olduğunu görüyorum. Bakalım yüksek puanlı birilerine rastlayabilecek miyiz İstanbul sokaklarında gezerken. Bu arkadaşın H T N olma ihtimali var. Ee, yüzündeki şeyden dolayı. Ee, adını unuttum. Kontrasttan dolayı. Bir bakalım. Durdurabilirsek. Yani H T N M T N arası high M T N diyebiliriz. Bu abimiz L T N görünüyor. Ama dediğim gibi videoyu tam durduramadığımız, yüzleri odaklayamadığımız için e, biraz üstten yorum yapmış olacağız. Bu abinin nazal projeksiyonu kötü, nazofrontal açısında problem var. Ee, yani burun açısı vesaire L T N görünüyor yan profilden. Biraz atlaya atlaya gidelim. Kalabalığın olduğu yerlere girelim. Buradan girdiğimizde dediğim gibi hanımefendide biraz e, hat belirginsizliği var. Bu abiye M T N diyebilirim ben. L T N olduğunu düşünmüyorum. Kaş göz yerleşimi çok problemli görünmüyor o yüzden.
Biraz daha atlayalım. Öyle geze geze bir bakalım. Genç gruba bir bakalım. Görebilirsek eğer. Yani arkadaşlar genel itibariyle buradan baktığımda M T N, L T N, M T N arası diyebilirim. Yani light tier normie, mid tier normie diyebilirim. Bu arkadaş da aynı şekilde. Bu boydan biraz daha kurtarıyor. Yani boydan biraz moglayabilir. Onun dışında abimiz biraz L T N görünüyor. Alın uzunluk genişliği problemli. Saç çizgisi problemli. İlerleyelim. Çocukların olduğu yerlerde çok takılmayalım. Şuradan bakalım yan profilden görebilirsek. Çenesi bir tık geride duruyor. Rickety Steiner çizgisinde problem olabilir. Onun dışında çok ekstra bozuk bir yer görmüyorum. Ortalama biri olduğunu söyleyebilirim. Burada Nusret'in mekanı var. Salt Bae. Acaba İstanbul'un neresi? Tam bilmiyorum. Gittim de yerlerine çok hakim değilim. Magnetleri gösteriyor. Onları geçelim. Bu mankenin boyu oldukça uzun. Herkesi mogluyor. Yüz hatları <laughs> gayet net ve keskin görünüyor. Gümüş sörfçümüz burada yer alıyor. Kalabalığa doğru birazcık ilerleyelim. Kamera yani görüntü itibariyle en net olanı seçmeye çalıştım. Telif olacağını da sanmıyorum. Zaten reaksiyon videolarında telif olmuyor. Durduralım. Bu gruptan en iyi şu arkadaş görünüyor. Pek emin değilim. Şu arkadaşta boy problemi, göz yerleşiminde biraz problem var. Dudaklarında incelik görüyorum. Orta yüzünün biraz uzun olduğunu görüyorum. Bu arkadaş bu grubun en iyisi veya şu da olabilir. Hafif bir geriye alıp onları yakalayabilirsek onlar üzerinden bir değerlendirme yapalım. Bu arkadaş biraz stil maxing yapmış. Kötü görünmüyor o yüzden. Yani bakalım bir. High M T N diyebilirim. H T N olabilir mi bilmiyorum. Potansiyeli var ama yani boyu vesaire de uzun. Total değerlendirmiyorum bu arada. yüz olarak değerlendiriyorum. Totalde H T N olabilir. Boyu vesaire uzun çünkü diğer e, insanlara göre. Buradan bakalım. Yan profil inceleyelim. Nazal projeksiyon problemli. Yüz konveksitesi problemli. Akrabalar sanırım bir genetik aktarım var. Şu arkadaşın potansiyeli iyi görünüyor. Yani buna tam net gördüğümde yan açıdan H T N belki diyebilirim. Gözlerinin çukurluğunu görüyorsunuzdur. Brow ridge baskınlığını, gözüne gölge düşürmüş. İnce dudak yapısı görüyorum ama cilt rengi vesaire kötü değil. H T N'ye oynayabilir. Bakalım. Olabilir. Kemik yapısı da çok problemli görünmüyor. Arkadan gelen Jesus abimiz de. Evet, arkadaş grubunu buldum şu an. Şöyle bir göz atalım. Yani şu arkadaş da en iyileri olabilir. Ama totale baktığımda yedi puan üzeri kimseyi göremedim şu ana kadar.
Şu arkadaş kötü değil. Yan profili ama biraz sıkıntılı. Yani gonion noktası mı düşük? Tam net görmüyorum ama öyle bir problem olabilir. Ya reaksiyon videosu böyle. Eğer hoşunuza gittiyse serileri farklı ülkelerde de çekebiliriz. Yani çok ekstra yüksek puanlı birini görmedim şimdiye kadar. Ortalamaya baktığımda L T N M T N arası gidip geliyor. Bu abim yabancı. Bunun puanı biraz yüksek sanırım. Yani genetiği kötü değil. Şöyle yapalım, onu yakalayabilirsek bir bakalım. Yani yabancı dediğim giyinişinden vesaire bavuldan tahmin ettim. Çok net görünmüyor ama bu bir H T N'yi zorlar gibi görünüyor. Yani tahmin. Dediğim gibi tam net odaklayamadığım için suratları. Olmazsa biz de Mersin'de çıkıp gezeriz, insanları bakarız puan ortalamalarının ne kadar olduğuna. O şekilde de bir içerik üretebiliriz. Buradaki arkadaşı yakalayabilecek miyim? Kemik yapısı çok kötü görünmüyor. Mandibulası bir tık dar ama onun dışında çok yani ideal, iyi görünüyor diyebilirim. High M T N veya H T N diye sayabilirim. Yani şimdiye kadar dediğim gibi light chat tarzında birini görmedim. Hanımefendiler M T N L T N arası. Dediğim gibi herhangi birini aşağılama, herhangi biri hakkında kötü bir söylem yer almıyor. Sadece kendi bildiğim doğrular üzerinden bir değerlendirme yapıyorum burada. L T N grubu görüyorum. Kimseye superman da demiyorum. Kimseye it's over you da demiyorum. Saçma sapan muhabbetler. Yani superman de denilen kişiler genelde cilt problemleri yaşayan, yağ oranında problem yaşayan, saç sakalda zayıflık, östrojen miktarı yüksek olan kişilere söyleniyor. Bunlar bir düzenli spor, diyet, stilmaxxing, saç sakal kesimiyle puanlarını iki üç puan atabilirler. Tabii ki kilo vererek öncelikle. Şu arkadaşlara bir bakalım. M T N gibi, L T N gibi. Bundan sonra sayfada da artık biraz daha gerçekçi, realist, yani globale göre puan vereceğim. Artık Türkiye skalasından biraz ayrılalım ki insanların gerçek yerlerini görebilelim. Bunu dediğim gibi zaten bir stratejiydi bizim yaptığımız önceden. Yani çok ekstrem birini hala göremedim. Videoyu biraz atlayayım. Burası da işlek bir yer zaten. Şu hanımefendilere bir bakalım. Görebilirsek yüzlerini. Elmacık kemikleri kötü değil. Dolgu vesaire yoksa. Zigomatik mandibulasının çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Göz yerleşimi kötü değil. Yani bu ablamız bundan sanki bir tık daha iyi görünüyor. Evet ama yine de çok yüksek bir skora sahip olacağını düşünmüyorum. Dayım Jason Statham gibi geziyor. Mesut Başkomiserimiz de burada <laughs> yer alıyor.
Ya yok mu bir chat ya? Bir o abim Mohikan saçı yapmış. Yok mu bir giga chatimiz, bir chat? Şu arkadaşları bir yakalayalım bakalım tutabilirsek. Bomber ceketiyle geziyor kardeşim. Bakalım bu gruptan neler ayıklayabileceğiz. Stilini değiştirmen gerekiyor kardeşim. Abiye M T N diyebilirim. Yani L T N gibi durmuyor. Ablamız biraz daha düşük bir puan gibi geliyor bana. L, L, L T N L T N'ni zorlama. L T N abim boydan mogladı hepsini. Karşıdan gelen dayım. Dayıya bu yaşına rağmen H T N diyebilirim. Yaşı büyük görünüyor. Eğer sa- saçını boyatmamışsa. Kemik yapısı vesaire oldukça iyi. Sadece bir close set hafif var. Kaş yapısında biraz negatiflik var. Onun dışında şimdiye kadar gördüğüm en iyi kişi belki de odur. Bir dahaki ülkenin hangisi olduğunu <laughs> isterseniz e, onu da yazın yorumlara. Orada da gezelim biraz. Şey videoları güzel oluyor genelde. Yabancıların night gezileri daha iyi oluyor. En azından daha böyle interaktif geçiyor. Şuradan bakalım. Yan profilini görmedim de bir bakalım tutturabilirsek. Yani H T N gibi görünüyor. En azından feminen durduğunu düşünüyorum. Boy dışında. Boyu ya yanındaki ablam uzun ya, ya kısa ya da o biraz uzun. Ama yani high M T N veya high M T B belki. Trafik <laughs> kazası oluyor sanırım. Abim high L T N gibi. Bu grup sayılmıyor. Bu M T N bir arkadaş sanırım. Yorumlarınızı yazın bu arada. İşte bu dakikadaki adama bunu dedin ama bu adamın yüz yerleşimi iyi, bu adamın göz yerleşimi iyi gibi yorumlarda bulunabilirsiniz. Onları kesinlikle yapalım ki videomuz daha interaktif şekilde gelsin. Daha iyi bir değerlendirme yapabilelim. Abim M T N görünüyor. Yaş itibariyle belki gençliğinde iyidir. Kemik yapısı vesaire kötü görünmüyor. Şuradan yakalayalım. Yağ oranı, yanakları biraz fazla. Telefona bakan abimiz M T N diyebilirim. Karşıdan gelen sakal yapısı zayıf, boynu aşırı ince. Dediğim gibi insanları yargılamak kötü. Mesela bu tatlılardan uzak duracaksınız. Bu tarz puan yükseltmeleri istiyorsanız benim gibi geceleri yemek yememeye özen gösterin. beş ayın ardından spora başladım. Yeni bir içerik de yapacağım size bununla ilgili. Sakal yapısı inanılmaz bu arada. Boş yer yok. Bir delik bile yok sakalında. İranlı olabilir. Ablam değişik bir ablaydı. Bakalım. Bunlardan Kesinlikle daha iyi. Biraz zorlarsa H T N olabilir. H T N de olabilir. Değiller. Kardeşim de değil. Abim de değil. Yani artık toplumsal bir problem mi var? Olduğumuz yerden mi kaynaklanıyor? İstanbul'da yüksek puanlı kişileri görmemiz gerekiyor normalde. Saatten, mekandan mı kaynaklanıyor? Ya da bir, bir dahaki videomuzda nerede gezmem gerektiğini de söyleyebilirsiniz. Bu genel bir İstanbul turu, bir sayfadan aldım zaten. Linkini de aşağı eklerim. L T N. L T N ailesi. E, linkini de aşağı eklerim. M T N. Aşağı eklerim zaten. Oradan dilerseniz izleyebilirsiniz. Veya farklı bir video önerisinde bulunabilirsiniz. Sayfanın adını ve videonun ismini yazın. Link atılmaz büyük ihtimal sohbete. Ama orada da gezebiliriz. Yani genel olarak çok ekstrem birini göremedim. Farklı ülkelerde durum değişecek mi bilmiyorum. L T N görüyorum sürekli. M T N göremiyorum. Çene çok geride. Ya beslenmede mi problem var, şehirde veya bölgede mi problem var bilmiyorum ama dediğim gibi aşırı yüksek puanlı birini hani göremedim. Sadece boy olarak bazı moglayan kişiler var. Abim boyu uzun mesela ama yüz hatları çok belirgin, çok iyi olduğunu söyleyemem. Şu abiye bakalım. Yabancı abimiz. Mesela bak bu adamın kemik yapısı vesaire kötü değil. Bu adamın saç stili kötü. Bu adamın yüz harmonisi bozuk ama kemik yapısı iyi. Yani kemik eşittir iyi görünme bazen olmayabiliyor. Çünkü içerideki parçalar da anlam ifade ediyor. Hani diyelim elmacık kemikleri çok iyidir ama göz yerleşimi iyi olmayınca veya close set olunca veya birbirinden ayrık olunca problem yaşanabiliyor. L T N M T N arası sürekli gidip geliyoruz. İçerikte henüz çok yüksek puanlı birine rastlamadım. Bu arkadaşlara bakalım. Yan profil, nazofrontal açı problemli, nazal projeksiyon, burun açısı problemli, hyoid görünümü, düz yüz konveksitesi, yüzün öne gelişimi zayıf, kötü saç çizgisi, kısa boy. Şu abilere bakalım bir. Abim M T N diyebilirim. Saç stilinden vesaire. Bir M T, high M T N belki saçını düzeltirse, kaş sakal bıyık yapısı iyi. Bu abim biraz daha zayıf görünüyor. Skala olarak. Yüzü görünmüyor. Gizli, <laughs> gizli bir birey o. Onu yorumlayamadık, analiz edemedik. Şuradan bakalım. Yani pek iç açıcı, açıcı sonuçlar görmüyorum. Üzüldüm açıkçası. Belki de çok kozmopolit bir şehir olduğu içindir. Çok farklı ülkeden, farklı şehirden insan göç ettiği içindir. Bilmiyorum. Çok yüksek ekstra bir şey görmüyorum. Yani çok böyle dikkat çeken, gözümü alan bir birey henüz bulamadım. Şu arkadaşlarda bir ümit ışığı var mı? Ortadaki diğerlerine göre daha iyi sadece. Ablalara bakalım. Suratını görebilirsem eğer. Göremedim. Dudak dolgusu var sağdaki ablada.
Biraz ilerleyelim bir bakalım. Yani videonun neredeyse sonuna geleceğiz. Burada en azından duran insanlar var. Bir bakalım. Agonial açısı tutarlı olmayabilir. Yan profili çok kötü değil ama hani M T N, high M T N tarzında bir şey söyleyebilirim. Dediğim gibi ortalamaya baktığımda genelde dört beş puan arası gördüm sürekli. Yani e, iyi iki üç kişi gördüm videonun totalinde. Döner canım çekti bu arada. Afiyet olsun, Allah bereket versin. Tatlıları çekiyor. Çekme tatlıları, canımı çektirme. Şu ablanın yan profili bir tık iyi gibiydi. Şuradan bakalım. Pek tutarlı değil. Gördüğünüz üzere. Bu arada don-, dondurduğum için değil, durdurduğum için değil. Genelde de karşıdan gelirken de o şekilde görünüyor. on altı milyon kişi mi var İstanbul'da? Yabancı bir ekip, yabancı bir ekip. Az önce böyle üstümüze doğru gelen bir iki kişi görmüştüm. Onlar için geri aldım bulabilirsem eğer. Onları yakalamaya çalışıyorum şu an. Abim Speedy Mustafa herhalde. Afiyet olsun. Şu ablanın kemik yapısı kötü değil. Burnu biraz problemli. E, kemik yapısı çok kötü değil. Burnu hallettiği takdirde bence top, toparlanma yaşayacaktır. Suratında onu söyleyebilirim. Yakalamaya çalışıyorum hala birilerini. Hala çok iç açıcı bir durum göremiyorum. Abimin potansiyeli var bu arada. Turist mi bilmiyorum. Yani biraz toparlamayla H T N olabilir. Brow ridge'i baskın bayağı. Nazofrontal açısı, labial açısı çok problemli değil. Burun uzunluk genişliği biraz problemli sadece. Onun dışında çok bir ekstrem kötü bir şey görmedim. Dediğim gibi o uzun boylu abiyi gördüm bir tek yabancı sandığım abi. Ya belki en iyisiydi aralarında. Yani yaş itibariyle de puanı biraz düşük olsa da sanki en iyisi oydu gibi geldi bana. Eğer yakalayamadığım biri varsa dediğim gibi dakikayı yazın bana kim olduğuna bakalım. Onu daha ayrıntılı değerlendirebiliriz isterseniz. Yani gezdim, gezelim, görelim oldu. Veni vidi vici yaptık ama pek başarılı bir sonuç alamadık. Ben çok yüksek puanlı birini göremedim. Atın nazofrontal açısı iyi mesela. <laughs> Çok komik bir espriydi. Bence buna bir like atabilirsiniz. Kedinin hemen hunter gözlerini göster bize. Göster. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bak lan. Temizlenmekle meşgul. Rahatsız etmeyelim onu banyo yaparken.
Yani pek iç açıcı, açıcı bir durumla karşılaşamadım. Bir dahaki ülke hangisi olsun? Onun üzerine biraz daha detaylı bir şey yapabiliriz. Daha uzun bir inceleme de yapabiliriz. Hani bir saatlik bir video, video atlaya atlaya videoyu oluşturdum. Bizim videomuz ne kadar süre olmuş? on sekiz dakikadır bunları inceliyoruz. Ve on sekiz dakika içerisinde ben bir chat, light, light chat bir şey göremedim. E, en maksimum dediğim gibi belki H T N veya H T N'yi zorlayan kişiler olabilir. Total olarak baktığımda puan ortalaması dört beş arası gidip geliyor. Kadın erkek fark etmeksizin. Yapılan makyaj, stil vesaireden bahsetmiyorum. Sek yüz puanından bahsediyorum. Dediğim gibi o uzun boylu abinin hem boydan bir avantajı vardı hem yüz hatlarından bir avantajı vardı. Onun dışında ekstrem bir sonuç şimdiye kadar görmedim. Bakalım videonun sonunda böyle bir şey görecek miyim? Son dakikalarımızı oynayalım. Son atışlarımızı yapalım. Yani pek iç açıcı sonuçlar göremiyorum açıkçası. Sıradaki ülkeyi de yazmayı unutmayın. Umarım seri hoşunuza gitmiştir. İnteraktif bir şeyler yapmaya çalıştım. Olmazsa ilerleyen zamanlarda canlı yayında da bunları sizinle birlikte yapabiliriz. Bir reaksiyon videosu olduğu için çok bir telif problemi çıkaracağını düşünmüyorum. Videoyu beğendiyseniz yorumlara serinin devamını gel, gelsin diye yazabilirsiniz. Hangi ülkeyi yapalım diye yazın. Herkes fikrini belirtsin. En fazla beğeni alan alanı da bir dahaki ülke olarak onu seçeriz. O şekilde ilerleriz. Dediğim diğer videolarda sırayla gelmeye devam edecek. Sadece taşındığım için bir setup problemi yaşadım. O yüzden video atamadım. Hakkınızı helal edin. Bekleyen arkadaşlar var çünkü her yerden yazıyorlar. Geri döndüm. Buradayım şimdilik. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir. Değişik bir şey yapmak istedim. Bakalım sıradaki ülke hangisi olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.